Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda iki tane yavrumuz birden çıktı. Aynı zamanda diğer kuşlarımızı falan da yine aynı şekilde göstereceğim. Bu arada streç filmi çıkart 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 diye diye artık var ya o kadar çok yazmıştınız ki ben de sonunda çıkarttım. Sadece iki tane kafesimde kaldı. Onları da çıkartırım ilerleyen günlerde. Zaten dediğim gibi şu an özellikle kafesleri ellemiyorum. Yani 500 defa belirttim bunu. Kafesleri ellememe sebebim yeni kafeslerimizin gelecek olması. Sonrasında da bu kuşları hemen bir kenara ayırıp yeni kafesleri bu duvara dizip sonrasında hemen arkadaşlar kuluçkası biteni o kafese atacak olmam. Yani bakıcı kafesi, cart curt hepsini ayarlayacak olmam. O nedenle ellemiyorum. Hatta ve hatta bu kafesin de ön tellerini falan hepsini komple sökeceğim. Demonte hale getirip adam akıllı temizleyip öyle kullanacağım. Akıllı yemliklerin hepsi yıkanacak, temizlenecek. Kumlukların, sulukların hepsi dahil. Yani hepsi tekrardan bir elden geçecek. O nedenle şu an için ellemiyorum. Çoğu tüneğimi zımparaladım ama şu anda kullandığım eksik olan yani kuşların kullandığı tünekler var. Eksik olanlar. Onları da en son zımparalarım. Onlar çok da önemli değil. Aha, bunlar da bir çiftleşmeye çalışma ama dişinin müsaade etmemesi var. Pişt. Heh. Şimdi arkadaşlar iki tane yavrumuz birden çıktı. Bu yuvalıkta çıktı. Hemen gösterelim. İki tane tosuncuğumuz çıktı burada. Hemen şöyle bir göstereyim bakayım. Şu ve bu. Bu iki tane bebişimiz. Şu zaten çıkacak diye bekliyordum. Diğeri de hemen peşine çıkmış. 3 numaralı yumurtası çatlatmış. Yani böyle yavrularımız peş peşe peş peşe çıkıyor. Diğerleri de zaten bulsun bebekleri. Onlar büyüyorlar arkadaşlar. Onları ellemiyorum. Onun dışında iki tane şov yavrumuz çıkacak. İnşallah bakalım nasip olursa 4 ve 5 numaralı yumurtaları kalmıştı. Onlar çıkacaklar. Böylece iki tane yavrumuz dediğim gibi çıkmış oldu. Altlarını falan da güzelce bir temizledim. Annemiz de güzel güzel yavrularına bakıyor. Bunlara bir tane akıllı yemlik takacağım ama bunlara. Çünkü şu yemlik yetmiyor. Yani onun içine çok fazla karıştırıyorlar ve bulamıyorlar. Olmadı şuradaki akıllı yemliği temizler, ona takarım. Ya da şu en alttakini, fark etmez. Özellikle hani aşağıdaki DF öldükten sonra kafesini falan arkadaşlar özellikle ellemiyorum. Yani çünkü ellesem de şu an için üstten gelen pislikler yine bir şekilde ya da ne bileyim farklı bir tozlar olacak, bir şeyler olacak, orası yine kirlenecek. Anlamsız. Hani o nedenle şimdilik kalsın. Zaten ben bunların hepsini mesela atıyorum kumlarını tek bir kapta toplayacağım. Ne bileyim yemlerini tek bir kapta, elenecek yemleri tek bir kapta. Bunların hepsini tek bir yerde toplayıp tek bir seferde eleyeceğim. Tek bir kafes üzerine hepsini sileceğim, toparlayacağım, öyle yerleştireceğim. Çünkü neden? Odayı biz komple değiştiriyoruz fark ettiyseniz. Arka tarafta benim mısır granüllerim duruyor. Elenmemiş yemlerim duruyor. Bunlar niye kavga ediyorlar? Evet, erkek çiftleşmek istiyor. Şu anda dişi de müsaade etmiyor içeride yavrusu olduğu için. Bakalım ne olacak. Şimdi diğer yavrularımıza da gelecek olursak. Sultanların altını artık tamamıyla temizledim. Çünkü baktım ki bayağı bir kirlendi. Hem de anne baba da temizliyor. Yani temizliyor dedim. Besliyor, sıkıntı yok. Hemen ben de anında temizledim. Hemen fırsatı kaçırmadım. Gerçekten tertemiz oldu yuvaları. Gördüğünüz gibi mis gibi. Şu an için duruyorlar. Şu benim kendime ayıracağım bebeğim.
Babamız biraz besledi az önce. Bu da satacağımız bebek. Ayaklara bakar mısınız? Kocaman. <laughs> Ya çok güzeller vallahi. Keşke bir... Aslında ben size bir şey diyeyim mi? Bu boyutta olan birkaç tane daha yavru alıp aslında bu yuvaya koysam anne baba besler büyütür. En azından hepsi bir anda yeme düşmüş olur. Ama hani öyle bir yavru bulabileceğimi de çok da zannetmiyorum. Bakar mısınız? Dışı daha ıslak, görebiliyor musunuz? Şuraları falan altlarında. Yuvalığı özellikle temizlemedim çünkü komple çıkarmam gerekiyor. Silmem gerekiyor. O nedenle şimdilik dursun. Hatta baksanıza perde falan leş gibi. Şuraya sıkıştırdığım için. Yani bu tarz bir yuvalık arıyorum. İnşallah da bulabilirim. Yani havalandırması falan diğer tarafta da var. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şu numaraları falan da komple çıkartacağım. Yeni sticker falan bakacağım artık. Bulamazsam da ben kendim hani çıktı alıp ona göre bir ayarlama yapacağım. Buradaki oluşum şu an için tek bekliyor. Dişisi tüyden çıktı mı inanın hiçbir bilgim yok. Bir bakmam lazım. Çok fazla ilgilenemiyorum öyle tek kalan kuşlarla. Yani aslında şu an için böyle boşta beklemeleri de iyi. Çünkü ben hepsini bir anda eşe atmak istiyorum. Hani yaz mevsimi de olsa son 2019 pardon özür dilerim 2020 bileziklerimi takmak istiyorum. Zaten şu anda da diğer yavrularımızı inşallah nasip olursa takacağız. Dediğim gibi diğerlerini bekliyorum şu an için. Mesela bunlara falan da yeni yuvalık gelecek. Şu kafesleri de birbirlerinden hani ayırmam lazım. Bunların alt ızgarasını alıp kendi tavanın altında tavayı tutan bölüm. Normalde bunun ızgarası. Onu tekrardan kullanmam gerekiyor. Ona da benim artık hani gücüm yetmez. Bayağı bir uğraşmıştım. Onu anca dayım yapar. Dayım da birkaç güne gelecek bakalım. Burada dişim yatıyor. Bakın arkadaşlar daha yeni ben temizledim, sildim, süpürdüm. Dişi neler neler yapmış. Aha, ilk yumurta gelmiş. Aha, ilk yumurta gelmiş. Bunlar arkadaşlar daha şimdi yumurtladı. Yani kuş yumurtlarken yakaladık. Daha ıslak baksanıza. Şöyle koyalım. Maşallah ya. İnşallah doludur bunun yumurtası. Popo tüylerini falan kestik ama. Vallahi video esnasında yumurtlarken yakalamış olduk ha. Evet. Benim kızım şimdi yumurtlamış. Burası zaten boş. Burayı zaten gösterdim arkadaşlar yavruları. Şimdi isterseniz biraz Bulut'un bebeklerine gelelim. Ya bunlar çok fırlama. Gerçekten Bulut o kadar fena ki. Gel. Pişt. Gel. Gelecek mi? Eşek sıpası seni. Şimdi diğer kafeslerimiz falan da zaten komple satıldı biliyorsunuz. Yuvalıklarımız da komple gitti. Sadece buradaki 4 tane ve arkadaki bir tanesi kaldı. Yani 5 tane yuvalığımız kuluçkalar bittikten sonra satılacak. Ben yeni folluklar falan sipariş edeceğim zaten. Hani şu tarz şöyle kalın folluklardan sipariş edeceğim. Bir de şunun içindeki beyaz folluk var ya. Yeni alacağım yuvalıklar o folluklardan olsun istiyorum. Buraya 9 tane toplamda kafesimizi yerleştireceğiz. Yani bütün ince ayrıntısına kadar her şeyi düşündüm. Umarım bir sorun yaşamayız.
Buraya bir tane sarı bebeğimi kaydırdım. Annemiz umarım beslemiştir, bir bakayım. Buna elle besleme yapacağız. DF'nin yavrusu, kaybetmek istemiyorum o bebeği. Şu an için fena değil durumu ama dediğim gibi diğerlerinin yanında çok fazla beslenemedi. Diğer bebeklerimizi şunun rainbow olduğundan şüpheliyim. Umarım ki sarı yüz değil, yani sarı yüzdür, beyaz yüz değildir. Eğer yani bilmiyorum. Gerçekten beyaz yüzse üzülürüm. Burada benim iki tane bebeğim yatıyor. Şöyle bir çekelim fotoğraflarını. İkisi beraber yatıyor arkadaşlar. Hiç rahatsız etmeyelim. Buradaki bebeklerimizi göstereyim hemen. Bunların da altını temizledim. Spangle bakın. Perçemli bebeğimiz büyüyor. O dişi. Şu öndekini ben arkadaşa vereceğim. Bu da dişi. Şu arkadaki painted bende kalacak. Arkadaki de rezerve edildi. Şu dediğim gibi spangle bende kalıyor. Bir tanesini arkadaşıma rezerve ettim. Bir tanesini bir takipçimize rezerve ettim. Şuradaki spangle ve painted da bende kalacak. Bu ara kendime yavru biriktirmek zorundayım. Çünkü dediğim gibi elimde çok fazla bir damızlığım kalmadı. Alttan damızlık yetişmek zorunda. Bunu böyle yapmak zorundayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buradaki bebeklerimiz yuvaya giriyorlar. Özellikle dişi. Ama hani öyle ağam şahım bir şey göremedim. Çünkü kavga ettiklerini de görüyorum. Bilmiyorum ya, hani bunlar biraz böyle şaibeli. Belli değil. Bu tarafa gelelim. Erkekler tayfam. Bu tüy de uyuyor. Hem de bayağı bir tüye girmiş. Benim oğlum. Güzel bir erkek ya. 2018 bilezikli. Fallova dediğim gibi Lila'yı bekliyorum şu an için. Yani farklı böyle hani yumurtlayacak bir kuşum olsa onun yumurtalarını hemen kaydırıp yerine hani Fallov'lu ona eşe atacağım ama zaten Fallov da şu an tüyde. Çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Yani buradaki tayfa komple tüyde arkadaşlar. Bir yandan da ayırdığım falan iyi oldu. Buradaki kızım yumurtlayacaktı. Umarım yumurtlamıştır. Yok, daha herhangi bir yumurta falan yok. Yuvayı da leş gibi yapmış. Poposu şişti ama hani yumurta en geç bir haftaya oluşur. Büyük dışkıları falan da görebiliyorum. Buradan güzel bir haber vereyim. Ben bir tane büyük dışkı gördüm. Hatta hemen göstereyim ama bunlar bayağı bir alt tarafı leş gibi yapmışlar. Burayı da temizlemek lazım. Bakın şurada büyük bir dışkı var. Yani bunlar normalde yumurtlamamış bir takım. Daha yeni eşe atılmış kardeş kuşlar. Spermleri alıp sadece suni döllemeyi yapıyorum. Günde en az bir defa. Hani bir defadan fazla yapamadığım oluyor. Bir defadan fazla da yaptığım da oluyor. Hani değişiyor. Duruma göre şey yapıyorum. Daha yuvalığı yok folluğun içinde ama... Pardon, özür dilerim. Yuvalın içinde folluğu yok.
Dediğim gibi hani bunları bekliyorum şu an için. Eğer olur da bir yumurta oluşumunu fark edersem hemen zaten folluk ayarlarız. O çok da önemli değil. Onu zaten bir tane baksanıza buraya koymuşum. Ama yuvalıkları falan komple göndereceğim için şu an çok da fazla hani böyle aşırı şekilde yumurtlatmak istemiyorum kuşları. Hani adam akıllı bir yumurtlasınlar. Sonrasında olan kuluçkalarını bitirsinler. Ben de yeni yeni malzemelerimizi getireyim. Şimdi burada bakın şu bebeğimin diğer kuşlarda da bilmiyorum fark ettiniz mi, hatırlıyor musunuz? Ben kuyruklarını çekiyordum. Neden deforme oluyor diyordum. Bakın daha yeni koydum ben bu kuşu. Bu kafes hani papağan kafesi olduğu için ben salma kafesi olarak kullanıyorum. Kuyruklarda bu şekilde deformasyon olabiliyor. Tellere asılı bir şekilde uyudukları için. O nedenle çok da fazla şey yapmayın arkadaşlar. Böyle şeylere takılmayın. Yazanları gördüğüm için söylüyorum. Şu arkadaki bakın kızım tüyde. Onun yanındaki kızım da daha yeni yeni, yani kafada bayağı bir kanama falan olmuş tüyleri çıkartırken. Onlar geçici şeyler. Buradakinin kafa tüyleri çıkıyor. Sarı yüze ya da ne bileyim jumbo erkeğimi atacağım mavi olana. Buradaki çok felaket derecede kızgın olan jumbo dişimi de ya sarı yüze atacağım ya da satacağım. Buradaki satılık arkadaşlar. Fallow taşıyıcı dişim satılık. Buna uygun baskın bir erkeğiniz varsa almanızı tavsiye ederim. Çünkü normalde fallow falan gerçekten kuyruk kaldıran bir dişi. Yani rahat üreyebilecek bir dişi. Ama fallow çok fazla baskın bir erkek değil. Bunu siz de gördünüz. Normal diğer kuşlarımda da mesela DF'ye falan kafa tutmuş bir dişi. O nedenle birazcık böyle baskın bir erkeğinizin olması lazım. Pısırık bir erkeğiniz varsa bu dişiyi almayın arkadaşlar. Çünkü baş edemez. Ama baskın bir erkeğiniz varsa da çok rahat bir şekilde baş eder. Çok da güzel yavrular verir. Hele ki bu erkek resesifse. Kızım bir çık bakalım. Evet. 4 tane halen daha yumurtamız var. Bu yuvalı da ilerleyen günlerde temizleyeceğim. Ya arkadaşlar yuvalığımız ya bu tarz olacak. Ben bunları yapan kişiyi de buldum. Aynı zamanda diğer taraftaki yuvalıktan yapan kişiyi de buldum. Ben birazcık havalandırma konusunda bu durumdan hani rahatsızdım. Ama sonuçta yani yuvalıkların havalandırmaları var. Ben sorun olacağını zannetmiyorum. Hani şunlar gibi yapamayız onları tabii ki de ama bunlar da hani diğerleri kadar bir düzen içerisinde değil bu yuvalıklar. Derdim o. Hani hepsi tek düze bir düzen içerisinde, tek bir tipte, tek bir şeyde olsun, sırada olsun istiyorum. Hepsi adam akıllı olsun. Gerçekten hani temizlenmesi falan da kolay bu yuvalıkların. Öyle nemli bir bezle siliyorsunuz hemen geçiyor. O nedenle benim için ideal. Zaten buna geçme sebebim de o. Hani MDF tamam, dayımın yaptıkları da çok güzel yuvalıklar. El emeği bildiğiniz yaptı ama derdim şu. Bu yuvalıklarda follukları hani diğer benim istediğim folluklar gibi değil. İçine sığmıyor. Denedim. Gerçekten oturmuyor içine. Ama gerçekten de güzel yuvalıklar. Onları da söyleyebilirim. Şimdi Şunları tekrardan bir göstereyim ve videomuzu artık kapatalım arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane çok güzel bir şekilde yavrumuz çıktı. İkisi aynı anda çıktı. Diğer yavrularımız da büyüyor. Bulut'un 3 tane yavrusu burada büyüyor. Diğer 2 tane yavrusu da burada büyüyor. Toplam 5 tane Bulut'un bebeği olacak. Ve şovlarımız da video esnasında yumurtladı. Gerçekten güzel bir şekilde denk gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada şunu da tekrardan söylüyorum. Instagram'da canlı yayınlara nöbet zamanında devam ediyorum. Nöbete gittiğim akşamlar açıyorum. Ama hani kesin bir günü yok. Kesin açacağım diye de bir şey yok. Ama hani eğer hani gece uyumuyorsanız, sahuru falan bekliyorsanız en azından dediğim gibi şey yapabiliriz. Canlı yayına katılabilirsiniz. Buradan da soranlar var yavrulardan. Bir tanesi, iki tanesi rezerve edildi. Bir tanesi, iki tanesi de kendime ayıracağım. Yani burada satılık yavrumuz yok. Bilginiz olsun. Evet. Dediğim gibi benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.